Oyunu kısa süre oynamışlığım var, 5800 saat kadar kendimi bulduğum tek oyun. Zıplayarak koşarak hesi atan kardeşlerim doğduğunuz günün sabahını seveyim. Hile açmadığım halde watch ban yedim. Faceit geçin. Bu AMK oyununa ne zaman güncelleme gelse bir hata vermeye başlıyor, ne zaman hatayı çözsem yine güncelleme getirip oyunun amına koyuyorlar. Hile hile hile. Güzel oyun, tavsiye ederim. 31. Rezil. Reamk hileleri hala devam ediyor nokta nokta evlatları saklamıyor bile. Seçkin aldık hile gelmesin diye artık profesyonel hilelere karşı oynuyoruz. Daha tam anlayamadım ama güzel gibi. Ruslar olmasa oynanır. Şu hilelere çare bulun artık, adam uçuyor oyunda bildiriyorsun, sadece oyundan atılıyor. 1000 saat oynadım, silah nereden alınıyor onu hala çözemedim, karşıma silahlı dağ komandoları çıkarıyor terörist piçler. Bütün yılımı bu oyuna verebilirim. Oynamadım ama güzel. Hem kanser hem bağımlılık yapıyor. Ruslarla sohbet eğlenceli. Oyun siyah ekranda kalıyor ank. Daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.